Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Videomuzun konusu yine dümenden mevzular olacak. Şimdi biliyorsunuz geçen bir video çektim. İki dallamayla. İsimleri de vermeyeceğim. Gerek de yok. Siz anlarsınız onu zaten. Yine o evde yapılan olay, video, şu bu. Birçoğu bunu şey zannediyor. Kurgu olduğunu zannediyor. Hani benim yaptığımı zannediyor. Nerede denk geldiğim takipçilerim olduğu zaman hocam bu harbiden gerçek miydi falan gibi. Niye dedim böyle bir şüphe duyuyoruz? Yani gerçek miydi? Ya dedi hiç kimse kendini o duruma düşürmez ki dedi yani. Sen bunlara para vermişsindir işte böyle bir şey yapalım. İşte reklam olsun, etkileşim olsun ayağa falan filan. Şimdi çoğu böyle zannediyor. Ben de bu olaya bir açıklama getirmek istedim. Böyle de kapatacağım bu olayı yani. Çok da üzerinde durulacak mevzu da değil bence. Gittik. Orada böyle bir hani şaka yapalım. Aslında kendilerini böyle prim kasmak için yapılmış bir olay. Hani dayak yemeyi her şeye de göze almışlar, tamam mı orada? Yani hiç beklemediğimiz de bir şeydi. Yemin ediyorum adamlara para versem, yani azıcık böyle onuru olan bir iki delikanlıya para versem kendilerini o duruma düşürmezler. Hani siz şahsen yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinizi o duruma düşürür müsünüz? Ondan sonra tabii bir iki daha salladılar malladılar. İşte ringe çağırıyoruz seni falan filan ayağa. Hatta o genç, daha genç delikanlıyla mesela bir video yaptık. Fugan Arık diye bir arkadaşım var. Bu da o delikanlıyı tanıyor. O uzun boylu olan arızayı. İşte gideceğim beni döverler mi falan filan. Fugan Arık da şey oldu, kefil oldu. Beni aradı. Dedi bak abi sakın bir şey yapmayın. Gelecek çocuk, video çekeceksiniz falan filan. Yine o çocuk da prim peşinde. Yani o kadar aptalca bir prim peşinde ki yani ne dersem yapacak gibi yani. Hani affedersiniz uygunsuz bir şey bile yap benden desem onu bile yapacak durumda yani. Hani ne kazanacak burada ben de bunu da anlamış değilim. Delikanlının bir onuru, bir şerefi var. Yani biz de 20 yaşında olduk. Yani bu kadar onursuz ve şerefsizce bu işi ben anlamadım yani. Kafam basmıyor benim bu olaya. Şimdi geldi. Biz de hatta onun bir arkadaşı var. Oyuncu oyuncuymuş galiba. Bazı dizilerde oynuyormuş. Onunla Mecidiyeköy meydanda Murat Muhallebicisine geldi. Oturduk sohbet, muhabbet. Ya dedi ben antrenmandan geliyorum bir şeyler yemem lazım falan. Otur dedik oğlum pastanede şey döner möner her şey de var yani. Bir döner ısmarladık. Herhalde de hoş olsun, anmak gibi olmasın. Size olayı net anlatmak için bunu söylüyorum. Yedik içtik sonra salona geçtik. Videoya başladık. İşte özür diliyor. Yani Koran Hoca'nın Sayfasındaki, YouTube'undaki video. Özür diliyor. İşte yanlış yaptık, terbiyesizlik yaptık falan filan gibi. İşte benim haberim yoktu. Dedim ya oğlum sen bizden kafa mı yapıyorsun? Videoyu çeken sensin dedim yani. Şimdi videoyu çekerken gökyüzüne mi bakıyordun? Ne aklın neredeydi? Yani onu söyleyerek bile kendini ne kadar geri zekalı veya aptal olduğunu kanıtlama çalışıyor gibi bir durum var. Bak yine biz mesela bir şey demiyoruz. Yani orada dövsek döveriz onu. Ki yani 10 birini bir yere çağırıp da onu 4-5 kişiden dövmek de benim yapımda olan bir şey değil. Ya o yavşaklık olur yani. Gel kardeşim konuşalım. Adama pat küt gir 5-6 kişi. Ben onu zaten yapmam. Hani Fugan'a söz vermesem de yapmam. Ama videonun içinde işte adam değildir o, şudur budur falan filan. Yasin için neler dedi. Köpeğe atsan köpek yemez. Kaldı ki ben onu yayınlamadım bile. Yani sonuçta iyi kötü bir onuru olduklarını zannediyordum da öyle de bir şey de yok tabii ki. Yani onur monur diye bir şey yok onlara. Buna işte seni maça davet ediyor. Ben ayarlayayım. İşte UFC yapmış, kafes dövüş yapmış falan filan. Yani aslında benden maça çıkma veya maç yapma, dövüş yapma niyeti sıfır. Hatta Testo Taylan'ı aradım. Ben dedim ya sen bu işi organize et. Dövüşelim ayağa. Aradı bunu. Şimdi o kadar komik şeyler konuşuyor ki yani biraz akıl sağlığı yerinde olan bir insanın konuşmayacağı bir mevzu. Yani %1 milyon çocuk şey peşinde, tamam mı? Prim peşinde. Hani dayak yeme de olsa, rezillik de olsa bir şeyin peşinde, prim peşinde. Nasıl bir prim alacaksa bilmiyorum. Olay hani onu çözmeye çalışıyor. İş bana yarıyor daha çok. Şimdi o akşam ben onu itip kalkmam. Ya yemin ediyorum fazla darbe alıp yaralanır diye ben o şeyde vurmadım ona bile. Yani elimi böyle bastırdığım zaman 2-3 metre ileri gitti. Yani ona biraz güçle vursam çenesine falan, yemin ediyorum en az sabaha kadar uyanamazdı. Belki de farklı bir şeyler de olabilirdi. Yani bir delikanlının kendini bu duruma düşürmesi harbiden beni hayretler içine bırakıyor. Bir de Testo'ya diyor, bak bende ses kaydı da var onun. Attı bana. Hatta dün akşam attım birini, sonra da kaldırdım onu. İşte bu doping kullanıyor. Maç yapması serbest mi? Lan oğlum olimpiyatlara mı katılacağız? Lan neyin kafasını yaşıyor yani? Sanki 12 round resmi maç yapacağız. İşte hakem olacak. Resmi hakem olacak. İşte bilmem ne olacak. Ulan Tyson bilmem ne maçı mı bu? Oğlum neyin kafasını yaşıyorsun ya? Bizim dövüşümüz zaten 20 saniye sürecek, 30 saniye sürecek yani. Yakaladığım anda kafanı koparacağım. Ya onu o da biliyor. Yani şimdi herkes 58 yaşındasın diyor falan filan. Tamam beni birçok delikanlı dövebilir belki. Eyvallah da o değil ama yani.
Hani yemin ediyorum ben ona yumruk atmama gerek yok. Kafasını yakalayayım, boynunu kırarım yani. Öyle bir model ki gücünü ben test, yani gücünü derken böyle vurdum adam duvara yapışıyor. Duvar olmasa 15-20 metre gidecek yani. Şimdi öyle bir insan yani zaten resmi maç gibi bir şey olmaz. İşte bana şöyle yaparlar, böyle yaparlar. Ha bir de şunu dedi. Benim çenem kırılsa bunun hesabını kim verecek? Lan oğlum hasta mısın? Dövüş edeceksin. Çenem kırıldı. İki tane yumruk fazla yedim. Bilmem ne yaptım falan filan. Yani şimdi biz bundan normalde bir yerde dövüş edecek şakasına. Bir şey olsa gidip şikayet edecek beni dövdü diye demek ki ya. Böyle acayip bir durum var ortada. Yani konuştukça aslında bana prim yaptırıyorlar sağ olsunlar. O yönden biraz ısınmaya başladım onlara. Hatta bazı YouTuber arkadaşlar arıyor. Hocam diyor bu reklam sen diyor bunu diyor bilerek yaptın diyor. Çocuklara kaç para verdin? Lan oğlum vermedik lan. Veren de şerefsiz orospu çocuğudur diyor. Bunu da millete şimdi inandıramıyorum. Yani bana özelden yazan tanıdığım arkadaşlar. Çünkü mantıksal olarak yani sağlıklı bir insanın bir delikanlının kendini o duruma düşürmesi yani millete mantıklı gelmiyor, tamam mı? Ha bana ters yorumlar da yazanlar var. İşte ondan korkuyorsun, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum falan filan gibilerinden. Ya onlar da onun adam veya fake hesaplardan yazılıyor hep. Birçoğu belli. Yani ben anlamadım bu. Hatta bu sabah birkaç tane kız yazıyor bana bir iki gündür. İşte senin kaslarına hasta olduk. Senden şöyle yapmak istiyoruz, böyle yapmak istiyoruz. Ha bunlar bayandır değildir bilmiyorum. Yani ben o kadar deniyor muyum yani? Şimdi biri yazacak bana Instagram'dan. İşte senden yatmak istiyorum, bilmem ne yapmak istiyorum. Yani şimdi bunu ben yiyecek kadar geri zekalı mıyım? Yani çok akıllı belki sayılmam ama yani buna da yazmam yani. Kaç yaşında olduğu belli değil. Erkek midir, kadın mıdır, bilmem ne midir. Bu da belli değil. Yani bir saldırı var ki bu benim işime yarıyor. Ha, bu iş ne kadar uzarsa aslında bu iş ne kadar uzarsa bu benim işime yarıyor. En son finalde de kafa göz kırılır. Herkes işine bakar yani. Olay böyle. Çok da üzerine düşülecek bir olay değil. Ha ben biliyorsunuz ki her gittiğim yere zaten konum atan bir insanım. Nerede olduğum, hangi kafede olduğum. Ben mesela 2 gün evvel Mecidiyeköy meydandaydım. Konum attım. Yani sıkıntısı olan gelir. Hatta bazıları yazıyor işte Korhan Hoca. Hatta dün akşam birkaç kişi yazdı bana. İşte Korhan Hoca yanında mı? İşte ona şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Dedim oğlum neyin kafasını yaşıyorsun? Geri zekalı. Adamın Mecidiyeköy meydanda salonu var. Git orada çıkar. Tokatla yani. Götün yiyorsa. Bana neyin kafasını ya? Herkes böyle kolpa delikanlı olmuş.
Bir şeyler diyor. Herkes artık prim peşinde mi? Gerçi birçoğu fake hesaptan yazıldığına inanıyorum. Çünkü sağlıklı bir insanın yani bu tip şeyi konuşacağını ben zannetmiyorum. Vallahi durum böyle arkadaşlar. Yani benim karşıma çıkmak istiyorsa ki hani ben ondan böyle resmi maç zaten olmaz. Yani hakim olacak, bilmem ne olacak, ring kuracağız falan. Böyle bir şey zaten olmaz. Buna zaten ne federasyon ne de herhangi bir yer izin verir. Ha bir yerde denk getirir beni, kafamı gözümü kırar. Onu da çekimini de yapar. <laughs> Prim yapacaksa da yapar yani. Beni de tabii birçoğunuz da tanımıyordur. Ne olduğumu ne olmadığımı. Yani ben yani çok güçlü bir adamdan yani bana durup dururken saldırsa yani onu çok da boş bırakmam yani. Ha, o anda imkanım yoktur, bir şey yoktur. Bir şekilde bir şey yaparım zaten ona icabında. Yani mevzu bu arkadaşlar. Çok da mevzuyu uzatmaya gerek yok. Ama arkadaşlara tavsiyem şu: oğlum prim yapacaksanız biraz da onurunuzu düşünün. Yani her şey tamam primdir, sosyal medyadır. Hatta o delikanlıyla bak, o kadar ben içeride bozuk attım ona. Dedim bak oğlum akıllı ol, şu ol, bu ol. Dışarı çıktık. Hocam, Kadir abi bilmem ne, ne zaman video çekeceğiz? İşte ben Instagram'ımı arttırmam lazım. Bu işte bu işten geçirmem lazım. Ulan dedim oğlum ne anlatıyorsun sen lan? Hatta 3-4 kişiyiz orada. Adamlar onu dövmek için zor tutuyor kendini. Ya dediler oğlum sen gerizekalı mısın ya? Neyin kafasını yaşıyorsun sen? Yani böyle acayip bir çocuk. Yani bu nasıl bir insan amına koyayım. Gittikçe de acımaya başladım onlara ya. Olay bu arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Dün de Ankara'da Testo'yla bir video çektik. Dümenden bir video. Onu da birkaç gün sonra atacağım inşallah. Görüşmek üzere. Bu da size pazar videosu olsun. İyi eğlenceler ayağa. Kapatalım.